Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Meryem Hoca. Kanki Mat dersi hoş geldiniz. Bu derste oran orantı ile ilgili soru çözümü yapalım sizlerle birlikte. Pratik yöntemlerini göstereyim istedim sizlere. Birinci soruda gördüğünüz üzere bir tane orantı verilmiş bize. A bölü B eşittir C bölü D, o da eşittir 2 demiş. Biz buradan şu yorumu yapabiliyoruz. A bölü B de 2'ye eşit ve C bölü D de 2'ye eşittir diyebiliyoruz. Okey? Şimdi 2'nin gizli paydasını da ortaya çıkarayım ki en pratik yöntemi göstereceğim dedim ya. A'ya direkt 2 diyelim. B'ye de 1 diyebilirsiniz. Yine C'ye 2 diyebilirsiniz. D'ye de 1 diyebilirsiniz. O halde bu değerleri getirip yerine yazmamız yeterli. 2 artı 1 bölü 1 çarpı 2 eksi 1 bölü 2. Buradan da 3 bölü 1 çarpı 1 bölü 2. Bizden istediği değer 3 bölü 2. Cevap Bursa oldu. Evet, hızımızı kesmeyelim. İkinci soruyla devam edelim. Şimdi ikinci soruya şöyle bir bakıyorum. Burada bir payda eşitleme var. Evet, payda eşitlediğimi farz ediyorum. 4A ile 3B'yi çarpıyorum. 12AB artı üstüne 5 eklemeliyim. Okey. Aşağıdaki denklemi inceliyorum. Bu denklemde de bakıyorum. 6B ile 2A'yı çarpmam gerekiyor. O zaman 12AB artı 5 de buradan geliyor. Şunları bir yazalım. Ortaya bir çıkaralım. 12AB artı 5 bölü 3B eşittir 2 verecek. Buradan da içler dışlar çarpımı yaptığımda 12AB artı 5 eşittir 6B'ye eşit olacak. Yine burayı da <clears throat> denklemde payda eşitlersek 12AB artı 5 bölü 2A eşittir 6. Buradan da 12AB artı 5 eşittir 12A'ya eşit oluyor. Şimdi şuradaki 12AB artı 5 ile buradaki 12AB artı 5 aynı şey. O zaman bunlar birbirine ne yorumu yapacağım? Eşittir yorumunu yapacağım. Bu eşitlikleri aldım. 6 tane B 12A'ya eşit. Sadeleştirmem var. 6'ya böldüm her tarafı, B eşittir 2A'ya eşit çıktı. Bana neyi soruyordu? B bölü A oranını soruyordu. B yerine 2A yazacağım. Bölü A. A'lar birbirini sadeleştirecek. Cevap 2 gelecek. Üçüncü soruda seninle bir kural sorusu çözelim. Bize ne vermiş? Burada bir üçlü orantı vermiş. Bunun da 1 bölü 3'e eşit olduğunu söylemiş. Bu bir orantı sabiti. Okey. Şurada bir denklem vermiş. Bu denklemi inceleyelim birlikte. A'nın katsayısını 2 olarak vermiş. C'nin katsayısını 3 olarak vermiş. E'nin katsayısını da 1 olarak vermiş. Bunlar ipucumuz. Şimdi ben şunu biliyorum. Sen de biliyorsun. A bölü B, C bölü D ve E bölü F de 1 bölü 3'e eşitken A bölü B'yi 2 ile çarpıp bölebilirim. Yani 2 ile genişletme yapabilirim. Yine C'yi katsayısı 3 olduğu için denklemde 3 ile çarpıp bölebilirim C bölü D'yi. E'nin katsayısı 1 olduğu için E bölü F'ye dokunmuyorum. Yine 1 bölü 3'e eşit. Yine biz şunu biliyoruz seninle. Bizim bu işlemleri yaptıktan sonra payların toplamlarını, paydaların toplamını oranlarsak yine 1 bölü 3 orantı sabitimiz değişmez. Bunu da biliyoruz. Hadi toplayalım paydaları. 2A'ya 3C artı E'yi ekledim. Bölü 2B artı 3D artı F'yi de ekledim paydaya. Bu da eşittir 1 bölü 3 olmaya devam etti. Peki hocam biz bunları niye yaptık? Bunları şundan sebep yaptık. Bak 2A artı 3C artı E'yi bu orantıda oluşturmaya çalıştık, oluşturduk. Bundan sonra buraya 2A artı 3C yerine 15 yazabiliriz. Bunun için yaptık. Yine 2B ile F'nin toplamında 39 vermiş. Şu ifadede de bunların yerine 39 yazıp artı 3D'yi ekleyip 1 bölü 3'e eşitleme yapacağız. Bak 1 bölü 3'e de eşitledik. Tamam, güzel bir orantı denklem çıktı bize. İçler dışlar çarpımı yapalım. 15 çarpı 3 45. 39 artı 3D'ye eşit. 39'u bu tarafa attım. 6 eşittir 3D. Her tarafı 3 ile sadeleştirdim. D'nin 2 olduğu sonucuna vardım. İşte cevabı böyle kurallarla bulmuş olduk. Okey? Evet, 10 saniyede çözebileceğimiz klasik bir soru. A bölü B, B bölü C, C bölü D eşittir 3 bölü 4 olduğuna göre A bölü D oranı kaçtır diye sormuş bize. Şimdi A bölü B çarpı B bölü C çarpı C bölü D eşittir. Yazdım. A bölü B 3 bölü 4'e eşit. Aynı şekilde B bölü C de 3 bölü 4'e eşit. Ve C bölü D de yine 3 bölü 4'e eşit. Doğru muyum? Doğru. Bak şimdi arkadaşım. B'ler gider. C'ler gider. Yukarıda A, aşağıda D kalır. Burası da 27 bölü 64 olur. Demek ki cevap Edirne. 10 saniyede çözebileceğim bir soru. Evet, 5. sorudayız. Bu da klasik bir soru. X çarpı Y eşittir 3Z vermiş. İşte X çarpı Z eşittir 2Y, Y çarpı Z 6X. Bu denklemlere göre diyor x kare, y kare, z kare toplamı kaçtır? X kare elde etmem lazım benim. Hedefim x kare, y kare, z kare. Değil mi? Bunları bulup değerlerini toplamam lazım. X kareyi nasıl elde edebilirim? X ile x'i çarparak. O zaman diyorum ki şu iki denklemi taraf tarafa çarpsam.
X çarpı y eşittir 3z. X çarpı z eşittir 2y. Bunları yazdım. Taraf tarafa çarpıyorum. Çarptım. X ile x'i çarptım. X kare. Y, Z geldi burada. Burada da 3 kere 2 6, Y, Z geldi. Bak Y, Z'ler birbirini götürdü. Hop x kare ortaya çıktı. 6. Tamam, güzel. Şimdi diğer için yapalım. Yani y kareyi elde etmeye çalışacağız. Y kare için de birinci ile üçüncü denklemi taraf tarafa çarparsak y kareyi elde ederiz. Hemen yazalım birinci denklemimizi, ikinci denklemimizi de yazdım. 6x taraf tarafa çarpıyoruz arkadaşım. Bak şimdi x çarpı z çarpı y kare gelir buradan. Buradan da 6 kere 3 18 x çarpı z gelir. Şu x z'ler birbirini sadeleştirir karşılıklı. Y kare geldi 18. Yine aynı mantıkla z kareyi elde etmem lazım. İkinci ile üçüncü denklemi taraf tarafa çarpacağım. X çarpı z 2y'ye eşit. Yine y çarpı z 6x'e eşit. Taraf tarafa çarpıyorum. Bak şimdi x çarpı y çarpı z kare geldi buradan. Burada da 12 çarpı y x geldi. X, y'ler birbirini ne yaptı? Götürdü. Z kare kaldı bana 12. Evet, üçünü de bulduk. Bize bunların toplamını soruyordu. O halde x kare artı y kare artı z kare de x kare yerine 6, y kare yerine 18, z kare yerine de 12 yazdım. Cevabım 36 oldu. Yani B şıkkı. Devam edelim, hız kesmeyelim. 6. sorudayız. 6. soruda bize bir orantı vermiş, bir denklem vermiş. A eksi B artı C toplamının kaç olduğunu soruyor. Şimdi bana 1 bölü y, 1 bölü x ve 1 bölü z lazım bu denklemde. Peki bunu ben nereden bulacağım? Tabii ki verdiği orantıdan. Orantımızda ax 18'e eşitse buradan 1 bölü x'i çekip alabilirim. A bölü 18 yapacak. Yine b çarpı y 18'e eşit. Buradan 1 bölü y'yi çekip alırsam b bölü 18 olacak. Yine 1 bölü z için de c çarpı z eşittir 18'i kullanacağım. Buradan da 1 bölü z'nin c bölü 18 olduğunu bulacağım. Şimdi bu bulduğum değerleri verilen denklemde yerine yazıp istenilen ifadeye doğru gideceğim. Evet, 1 bölü y eksi 1 bölü x eksi 1 bölü z neye eşitmiş? 2 bölü 3'e. 1 bölü y yerine b bölü 18 yazmam yeterli olacak. 1 bölü x yerine a bölü 18 ve 1 bölü z yerine de c bölü 18 yazacağım. 2 bölü 3 gerekli işlemleri yapıyorum. Ortak payda da payı topluyorum. Bölü 18 eşittir 2 bölü 3. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman b eksi a eksi c'nin 36 bölü 3'ten 12 olduğunu buldum. Ama bana A eksi B artı C'yi sormuş. O zaman şuraya eksi parantezini alırsam bakın. A eksi B artı C eşittir 12. Buradan da A eksi B artı C eşittir eksi 12'dir. Sonucuna varabiliriz. Evet kankim, 7. soru yine klasik bir soru. Şimdi A bölü B bölü C eşittir 1 bölü 2 bölü 3 demiş. Biz bunun şu anlama geldiğini biliyoruz. Hatırlatayım hemen. A'yı 1'e böl eşittir B'yi 2'ye böl, bu da eşittir C'yi 3'e böl demek istiyor. Yani bu klasik yazılışın bir de bu şekilde yazılışı olduğu noktasındayız demek istiyor. Evet, bunu da K'ya eşitlersek A eşittir 1 çarpı K'dan K'ya eşit olur. B eşittir 2 çarpı K'dan 2K'ya eşit olur. C de 3 çarpı K'dan 3K'ya eşit olur dedik. Sonra bu değerleri verilen denklemde yerine yazmamız yeterli olacak. Hemen o denklemi alalım. 2 çarpı A yerine K yazdım. 3 çarpı B yerine 2K yazdım. 4 çarpı C yerine de 3K yazdım. Eşittir 160. Toparlayalım. 2K artı 6K artı 12K eşittir 160. Buradan da 20K eşittir 160 ise her iki tarafı da 20 ile sadeleştirdiğimizde K bize 8 geldi. Tamam. Şimdi bana ne soruyor? ABC toplamını soruyor. A ile B'nin toplamını K cinsinden de yazabiliriz. Veya K'yı yerine getirip A'yı, B'yi, C'yi değerlerini de bulup sonra toplayabiliriz. Şimdi A K'ya eşitti. O zaman A 8 oldu. B K'nın 2 katına eşitti. 8 çarpı 2'den 16 oldu. C de 3 katına eşitti. 3 çarpı 8'den 24'e eşit çıktı. Bunları da toplarsak A artı B artı C 8 artı 16 artı 24'ten eşittir 48 olur. Cevabımız D şıkkı. Kankim bu derste klasik oran orantı sorularıyla çalışma yaptık seninle birlikte. Bir dahaki derste güncel sorular ve problemler üzerinde çalışma yapacağız. Bir dahaki derse kadar kendine iyi bak, sağlıkla kal. Kanalıma abone olmayı unutma. Hoşça kal.